Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir sene sonra bu fiyatlardan bulamayacağımız çok ciddi büyüme kaydeden üç şirketi inceleyeceğiz. Buradaki önemli noktalarımızdan biri kuvvetli bir bilançosal büyüme istiyoruz. İkincisi yatırımlarda sürekli olarak artan bir harcama istiyoruz ki yatırımlarla birlikte de büyüme devam etsin. Üçüncüsü de piyasa çarpanlarının olabildiğince çok düşükte ve sektöründeki en ucuz piyasa çarpanlarına sahip olmasını istiyoruz ki bu karlılık büyümelerin yanında ucuzluk da olsun ki biz bir sene sonra bu eder fiyatları ve eder fiyatlarının biraz üzerine gittiği zaman çok ciddi paralar kazanabilelim. Önemli noktamız bu. Yani sadece büyüyen değil, sadece ucuz kalmış değil, hem büyüyen hem ucuz kalmış hem de büyümeye devam edebilmesi için yatırımını yapan üç şirkete bugün birlikte bakacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu çok net olarak biliyoruz ki savaşın olduğu ve faizlerin yüzde kırka vardığı bir dönemde hala çok büyük bir hırsla borsadan çok paralar kazanmayı beklemek çok da doğru bir seçim değil. Çünkü bundan altı ay sekiz ay önceye hafızanızı sararsanız hep birlikte oraya gidelim. altı ay sekiz ay önceye gidelim. O zaman herkes enflasyon paramı inanılmaz eritiyor, ben ne alayım? Enflasyonda param kayboluyor, ben hangi yatırımı alayım diye bana dahi çevremden çok sorular geliyordu. Ne zaman ki borsa biraz yataya bağladı ve ne zaman ki faizler yüzde kırk kırk beş mevduat hesaplarında işte hoş geldinlerle yüzde elliler verilmeye başlandı. Artık yatırımcı biraz da o riskli şeylere gireceğime ben giderim mevduata koyarım, üç aşağı beş yukarı enflasyonla kafa kafaya gelirim algısını tutuldular. O yüzden burada şunu öncelikle bilmemiz gerek. Önümüzdeki dört beş altı aylık periyotta borsadan hunharca para kazanma isteği çok sağlıklı, rasyonel ve matematiksel altyapısı olan bir istek değildir. Ha, endeks buralardan on binlere gitse ne veriyor? yüzde yirmi beş veriyor. E zaten banka mevduatları beş altı ayda yüzde yirmi beşleri veriyorlar. Ya da bir bitcoin ya da yabancı hisse senetlerine baktığımız zaman yabancı hisse senedinin içsel değeri çarpı doların getirisi zaten altı ayda bizi oralara götürüyor. O yüzden alternatifleri var artık. Enflasyon aşağı hareket ediyor, faizler yukarı hareket ediyor, savaş var. Demek ki borsadan hunharca, yani illaki yukarı aşağı hareketlerimiz olacak ve bazı hisse senetlerinden para kazanacağız ama çok yüksek oranlarda kazançlar elde etmek biraz daha zorlaşacaktır diyebiliyorum. Bu videomuzun başında genel güzel bir kanı. Fakat biz burada bir sene sonra bu fiyatlardan bulamayacağımız diyoruz. Yani şu önümüzdeki dört beş altı aylık yüksek faizli ve biraz daha enflasyonu düşürmeye odaklandığımız politikayı geçirdikten sonra muhtemelen artık seneye kaldığımızda, yani iki bin yirmi dört Temmuz Ağustos'tan sonraki cycle'a döndüğümüz zaman yavaş yavaş tekrar borsanın hızlanabildiğini ve rekor hızlanmaları görebildiğimizi göreceğiz. Burada da bu üç hisse senedi çok ön plana çıkacak. Neden? Çünkü şu an ucuzlar, şu an büyüyorlar, geleceğe büyümek için de yatırım yapıyorlar. Bu kadar net. iki iki daha dört. O zaman hemen ilk hissemizle başlayalım, Yunsa'yla. Şimdi Yunsa'yı şöyle bir açayım. Teknik seviyeleri tabii ki söyleyeceğiz ama öncelikle şunu bir bilelim. Yunsa'da yatırım büyümesi var. Çok ucuz çarpanlar var, altını çizerek söylüyorum. Marjların büyümesi söz konusu, öz kaynak karlılığının büyümesi söz konusu, reel büyüme var. Sektörün gidişatı iyi ve şirketin de sektördeki yeri gayet iyi. Bunu da bilmemiz çok önemli. Aşağıda yetmiş iki lira elli kuruşlar seviyesinde güzel bir desteği var.
Daha altlara inersek altmış üç lira altmış beş kuruşlarda da bir desteği var ama ya buralar bizim için yüzde beş demek, bir alttaki desteği yüzde on beş demek. Bu yüzden belki arada bir destek atabiliriz burada. O da altmış sekiz lira otuz beş kuruşlar seviyesi olacaktır. Bu üç kademeyi takip etmemiz bizim için Yunsa tarafında yeterlidir. Şöyle ekranda da bir görün diye sizlere de göstereceğim. İşte satışlarının esas faaliyet karı, net dönem karı büyüyor, öz kaynaklar büyüyor, çarpanlar yedi sekiz F K'lardan işlem görüyor. Çok güzel. Favök marjı yukarı hareket etmiş, brüt kar marjı yukarı hareket ediyor, öz kaynak karlılığı birkaç çeyrektir yukarı doğru hareket ediyor. Kaldıraç oranı yüzde yetmişlerden yüzde bakın otuz sekizlere kadar inmiş. Yani çok ciddi kaldıraç oranı düşürüyor. Bu da yüksek faiz oranından daha az etkilenmesini, daha az negatif etki altında kalmasını sağlıyor. Bu yüzden Yunsa'nın finansal yönetiminde kuvvetli olduğunu görüyoruz. Gayet iyi bir tercihtir diyebiliyoruz. Gelelim ikinci şirketimize. Burada da Vesbe'yi görüyoruz. Yine burada yatırım harcamalarına da bakabilirsiniz. Yatırımcı ilişkilerine mail atıp faaliyet raporlarını okuyarak da bunu sağlayabilirsiniz. Zaten şunu da söyleyeyim. Bu üç şirketi de yıllık faaliyet raporları geldiği zaman tekrar kontrol edeceğiz. Çünkü çeyreklik faaliyet raporları sekiz, on, on beş, yirmi sayfa oluyor. Yıllık faaliyet raporu iki yüz sayfa oluyor. Arada çok ciddi bir fark var. O yüzden biz mutlaka onları önümüzdeki süreçte de takip ediyor olacağız. Burası gerçekten önemli bir konu. Yatırım faaliyetlerinden çıkışlara baktığımız zaman para çıkışlarına kırk üç milyonluk da bir yatırım harcaması söz konusu olduğunu da görebiliyoruz. Bu da bizim için şu anlık gayet güzel seviyelerdedir diyebiliyoruz. Hemen gelelim Vesbe'ye. Vesbe'ye baktığımız zaman öncelikle yine çok ucuz çarpanlara sahip olduğunu görüyoruz. Şöyle bir açalım. yedi, yedi buçuk, yedi sekiz F K'lar, beş üçlük bir F D FAVÖK'ler, işte iki nokta sekizlik bir piyasa değeri defter değeri görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda Vesbe'nin çok ucuz çarpanları var. Çok kuvvetli bir bilanço büyümesi var. Tüm marjlarının yukarı doğru hareketi ve yatırım harcamalarının da çok kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Zaten işte satışlardaki, FAVÖK'teki, çeyreklik net kârdaki artışlar çok kuvvetli. Aşağı geldiğimiz zaman bakın net kâr marjı çeyreklikte patlama yapıyor. FAVÖK marjı çeyreklikte patlama yapıyor. Brüt kâr marjı çeyreklikte patlama yapıyor. Muazzam. Öz kaynak karlılığı yüzde on sekizlerden kendini birden yüzde kırk altılara atıyor ve bunu yaparken de yüzde yetmiş sekiz olan borçluluk oranı yüzde yetmiş ikiye iniyor. Bu demek oluyor ki Vesbe'de gerçek manada güzel bir gidişat, sektörünü domine edebilecek de bir güç mevcut. İlk destek noktamız on altı altmışlar seviyesiyle yüzde iki buçukluk bir düzeltme. İkinci destek noktamıza baktığımız zaman burada on beş elliler diyelim, düz hesap olsun, on beş ellilerle yüzde sekiz nokta altılık sekiz nokta yedilik bir düzeltmeye tabi olduğumuzu görebiliyoruz Vesbe için. Son şirketimize geldiğimizde karşımıza Doğaç çıkıyor. Şimdi Doğaç'a baktığımız zaman sektörü konjektürel olarak negatif bir orta vadeli sürece gidiyor. Ne zamana kadar bu orta vadeli süreç? Hepimiz biliyoruz ki faiz arttırımlarının en azından durup sabit seviyeye geldiği döneme kadar Doğaç içinde, otomotiv sektöründeki şirketler içinde, doğrudan perakendeye satış yapan şirketler içerisinde de belli başlı durağanlıklar olacak. Zaten piyasada da bir miktar durağanlık olacak ki enflasyon daha hızlı aşağı gidebilsin. Para harcamalara değil de paradan para kazanma dönemi olan faizlere yüklenebilsin. Zaten faiz arttırımının arkasındaki matematiksel kavram budur. Siz bugün araba alacağım ki seneye çok iyi para kazanayım demek yerine bugün niye araba alıyorum ki, ben o paramı gidip de mevduat hesabına koyayım. Araba fiyatları zaten aynı kalacak. E ben o paradan yüzde elli kazanmış olacağım. yüzde elli daha ucuza, yüzde otuz üç daha ucuza o arabamı sahip olmuş olacağım deseniz Daha mantıklı bir algı olmuş olacak. Bu yüzden aslında faizler yükseldi. O yüzden evet, Doğaç'ı biliyoruz. Sektörü konjonktürel olarak negatif bir orta vadeli sürece giriyor. Fakat korkunç bir karlılığı var. Doğaç'ı şöyle açtığımız zaman sizler de göreceksiniz. Korkunç bir karlılık sadece bu çeyrekte değil, geçmiş çeyreklerde de patlaya patlaya gelen korkunç bir karlılığı var. Bir kere bunu biliyoruz. Yine korkunç bir büyümesi var. Çarpanları bedava seviyelerdimizde. Öz kaynakları yine yüzde otuz beş civarında büyümüş. Öz kaynak karına baktığımızda yüzde yüzler seviyesinde. Kaldıraç oranı yüzde kırk dörtlere kadar düşmüş. Bu çok güzel. Yani özellikle de hisse başına kar ve çarpanlarda bedava seviyeler söz konusu diyebiliriz. Temettü büyümesine baktığımız zaman temettü büyümesinin de muazzam olduğunu yine birlikte görebiliyoruz. Bu da bizim için oldukça güzel bir noktadır. Yani üçüncü şirketimiz burada Doğuş Otomotiv. Evet, altı aylık konjonktürel sıkıntılı dönemlere girecek. Peki biz bunu ne yapacağız? Biz bu krizi, fır-, krizi fırsata çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? Düştükçe kademe ekleyerek, düştükçe biraz daha alarak, takiplerini, faaliyet raporlarını, yatırımcı ilişki takiplerini bırakmadan düştükçe biraz daha mal alarak üstüne ekleye ekleye devam edeceğiz ve uzun serüvene yayacağız. Bunun en bariz örneğini size Aztek'te söyleyebilirim. Hatırlarsanız biz Aztek'le ilgili epey analiz yapmıştık. Bununla ilgili faaliyet raporlarını okumuştuk, yatırımcı ilişkileri, bilançosal değerleri hesapladık, değerleme metotları içerisine sokmuştuk. Biz o zaman bunları yaparken şirket yirmi beş lira otuz lira bandı arasında bakın. Şu arada ileri geri hareket edip duruyordu şu band. Fakat biz rasyonel olarak hesaplamamızı yaptığımız için bu şirketi yirmi beş liralardan yakalayabilmiştik. Bakın bugünkü fiyatı yüz altmış altı liralar seviyesinde. Getirisini oradan hesap edebiliyorsunuz. Peki bu getiri yıllar içerisinde mi olmuş? Hayır. Biz bunu hesap ettiğimizde Nisan Mayıs aylarıydı. Şu an aradan geçen aya getirdiği kazanca baktığımızda kat kat getirdiğini görebiliyoruz. Zaten kat kat potansiyeli olan bebek şirketler başlıklı videolarımızın da ana kahramanıydı Aztek. Bunu eski videoları izleyenler de bilir. İşte bu üç şirketimize baktığımız zaman bu kadar bebek olmasalar dahi doğru bir analiz ve iyi bir değerleme altyapısıyla çıktığımız zaman bir sene sonra ciddi para kazanabileceğimiz üç şirket olarak Yunsa, Vesbe ve Doğuş Otomotiv karşımıza çıkıyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak, katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.